Merhaba hocam, biz Halley Grubu. Size bu videoda mikro binamızı tanıtacağız.
Proje alanımızı Yıldız Korusu'nda belirledik. Seçtiğimiz proje alanında hakim rüzgar yönü kuzeydoğudan esen Poyraz. Proje alanımızın manzarasını önünde yeşillik orman bir alandan sonra su ögesi oluşturuyor. Proje alanımızın üç yanından yürüyüş yolları geçiyor. Proje alanımızın arka cephesi ormanlık alandan oluşuyor.
Binamızı inşa edeceğimiz alanı şehrin içinde ancak gürültüsünden uzak yapısıyla kullanıcımız Kaan'ın da rahat kullanımı adına evine ve okuluna yakın olan Yıldız Parkı'nda seçtik. Yapımızın kullanıcısı gitar çalıp aynı zamanda şarkı söyleyen arkadaşımız Kaan Eriş. Tasarladığımız binada baterist grup arkadaşıyla güzel havalarda ve hafta sonları kendi bestelerinin kaydını alıp konserlerine prova yapacaklar. Bunun için bu yapıda ihtiyaç duyduğumuz alanlar, içinde yeteri kadar alan bulunan bir stüdyo, temel ihtiyaçları görecek kadar büyük bir minibar ve WC olacak. Alanımızı seçerken kullanıcımızın aydınlık ortamlardan hoşlanması ve doğal manzaraları görme isteğine dikkat ettik ve vaziyet planımızda yerleşimimizi bu şekilde belirttik. Yapımızı önce ince uzun ve yarı cam yarı taş inşa etmeyi düşünürken, aydınlık alanların artması adına güneşe bakan cephemizin daha geniş alan kaplaması için güneybatı cephemizi genişletip cam malzeme kullanarak yapıyı ferahlattık.
Yapının iç kısmına gelecek olursak, kullanıcımız Kaan ve arkadaşının dinlenebilmesi için bir dinlenme alanı mevcut ve arkasında da tuvalet ve lavabosu mevcuttur. Üst kısma gelecek olursak bir kayıt odası ve performanslarını sergileyebilecekleri prova odası bulunuyor. Bu görsellerde mikro binamızın kesit ve görünüşlerini görüyoruz.
Binamızın strüktürünü 20'ye 20 ahşap dikmelerden oluşturduk. Malzeme olarak ise dayanıklılığı yüksek bir ağaç türü olan akasyayı seçtik. Ahşap strüktürü sudan ve tahrişten korumak için emprenya malzemesini kullandık.
Merdivenimiz basamakları ve taşıyıcısı farklı malzemeden oluşan karma merdiven türündedir. Kullanıcımızın fiziksel özelliklerine ve faaliyetlerine göre basamak genişliğini 29 santim, rıht yüksekliğini 23 santim aldık.
Bu görselde merdivenimizin genel teknik çizimlerini görmekteyiz. Merdivenin yapının geri kalanıyla uyumlu ve doğal gözükmesi için basamaklarında meşe ağacı ahşabı tercih ettik. Merdiveni taşıyan kiriş U profil çelikten oluşmuştur. Bu malzemeyi seçmemizin sebebi dayanıklı olmasındandır ve merdivenin basamaklarının küçük boyutlarda yapılmasına olanak vermesindendir. Basamakların kirişe tutturulduğu yerde yine kirişle aynı malzemeden oluşan çelik U profil kullanıldı. Korkuluklar merdivenin üstüne monte edildi ve manşetlerden yararlanıldı.
Yapımızın duvar bölümünde ahşap kolonlarımız arasına ladin ahşaptan 15 cm kalınlığında ve 80 cm genişliğinde bir çatkı sistemi kurduk. Bu çatkı sisteminin iç kısmına katmanlı ahşap levha kontrplak, dış kısmına ise yönlendirilmiş talaş levha OSB çakarak tutturduk. En son içteki ve dıştaki levhaların üzerine ahşap dış kaplama ve ahşap iç kaplama yaptık. Isı yalıtımını sağlamak için duvarlarda Ode Starflex markasına ait 10 cm kalınlıkta taş yünü çatkı sistemin içine zımparalanarak tutturuldu. Çatı ve ara kat döşemesinde 2 cm, zemine oturan döşemede 10 cm Ode Starflex markasına ait taş yünü kullanıldı. Ses yalıtımını ise sadece sesin kaynağı olan prova odasına uyguladık. Prova odasının iç duvarlarını en son kumaş kaplı rigid fiberglass levhalar ile kapladık. Diğer duvarlarda ses yalıtımı yapmamamızın sebebi ise kullanıcı ile doğa seslerinin iletişimini koparmamak oldu.
Binamızın temelini çift yönlü sürekli sömel olarak belirledik. Temelimizi oluşturmak için 110 cm derinliğinde bir çukur açtık. Daha sonra çift taraflı sürekli sömellerimizi yerleştirdik. Dört köşesine 115 cm uzunluğunda 4 adet temel kolonumuzu yerleştirdik. Son olarak ise temeli sırası ile çakıl, grobeton ve sıkıştırılmış toprak ile örttük.
Ara kat döşemede kirişlere kısa kenara paralel olacak şekilde 50 santim aralıklarla 20 20'ye 20 keresteler yerleştirdik. Üzerine 21 mm kalınlığında 1250 mm genişliğinde 2500 mm uzunluğunda katmanlı ahşap levha kontraplak ekledik. Üzerine ısı ve ses yalıtımı sağlamak için 3 cm kalınlığında taş yünü ekledik. Ardından su yalıtımı sağlamak için 2 mm ECB yerleştirdik. Üzerine zemini düzleştirmek için 3 santim şap döktük. En üstte 15 mm kalınlığında masif meşe parke yerleştirdik. Çatı döşemede masif meşe parkeye ihtiyaç duymadık, ara kat döşeme ile aynı adımları izledik. Zemine oturan döşemede ise ara kat döşemeden farklı olarak taş yününü 10 santim, şapı 6 santim uyguladık. Taş yününü yerleştirmeden önce su yalıtımını arttırmak için ek olarak 1 mm ECB örtü daha uyguladık.